Lüks bir giyim mağazasının dışında genç bir çocuk ve annesi sessizce vitrine bakıyorlardı. İçerideki mağaza sahibi onları fark etti ve asistanına döndü. "Nova, şu ikisi kim? Neredeyse her gün dışarıda duruyorlar," diye sordu. "Evet efendim," dedi Nova. "Ben de fark ettim." Sahip bir an durdu ve "Peki," dedi. "Bugün onları içeri al." Nova patronunun emrini yerine getirmek için dışarı yürüdü. Kadın onu yaklaşırken görünce hemen oğlunun elini tuttu ve gitmeye çalıştı. "Hanımefendi bekleyin," diye seslendi Nova nazikçe. "Her gün buraya geliyorsunuz. Bir şey almak istiyorsanız içeri girebilirsiniz." Kadın başını salladı. "Hayır, teşekkür ederim," dedi sessizce ve uzaklaşmak üzereydi ki Nova onu tekrar durdurdu. "Lütfen hanımefendi, patronum sizinle konuşmak istiyor. Nedenini bilmiyorum ama belki onu dinlemelisiniz." Kadın tereddütle kabul etti ve küçük oğluyla birlikte Nova'nın ardından mağazaya girdi. Sahip onlara nazikçe bakarak sordu. "Her gün buraya gelip dışarıda duruyorsunuz ama hiçbir şey almıyorsunuz. Ne aradığınızı sorabilir miyim?" Kadın gözlerini yere indirdi. "Efendim, bir şey almaya gelmedim. Şimdi gidelim," dedi. "Bekleyin," dedi mağaza sahibi. "Oğlunuzun gözleri o kıyafetlerde. Belki ona bir şey almak istiyorsunuz ama alamıyorsunuz. Merak etmeyin, size güzel bir indirim yaparım. Bırakın hangisini beğeniyorsa onu seçsin." Kadın hafifçe gülümsedi. "Efendim, haklısınız. Oğlum bu kıyafetleri çok seviyor. Bayram yaklaşıyor ve tüm arkadaşları yeni şeyler giyecek. O da benden istedi ama ben sadece yevmiye ile çalışan bir işçiyim. Günde ancak 1-2 dolar kazanıyorum. Bu kıyafetler yüzlerce dolar değerinde. Alamam. Bu yüzden gitmeliyim." Mağaza sahibi dikkatle ona baktı. "Bu kıyafetlerin sizin için pahalı olduğunu biliyorsanız neden her gün buraya geliyorsunuz? Başka bir sebep olmalı." Kadın derin bir nefes aldı ve sessizce dedi ki, "Evet efendim, var. Oğlumu her gün buraya getiriyorum ki bu kıyafetleri görsün. Onu üzmek için değil, anlaması için. Bu kıyafetlerle kendi arasında duran tek şeyin çalışmak olduğunu öğrenmesini istiyorum. Hayatta bir şeyi isterse onu hak etmesi gerektiğini bilsin. Eğer bugün ona bu kıyafeti alırsam onun gerçek değerini asla anlayamaz. Onu üzmek beni kahrediyor ama ondan daha büyük bir şey öğrenmesini istiyorum. Emeğin değerini." Sahip onun sözlerinden derinden etkilendi. Gülümsedi ve çocuğa nazikçe sordu. "Hangisini en çok beğendin?" Küçük çocuk vitrindeki güzel bir kıyafeti gösterdi. "Nova," dedi sahip yumuşak bir sesle. "Onu getir." Nova kıyafeti getirdi ve çocuğa uzattı. "Bu," dedi sahip, "senin için." Kadın hemen reddetti. "Hayır efendim, bunu bedava kabul edemem." Sahip gülümsedi ve dedi ki, "Kız kardeşim, ben de bugün oğluna bir şey öğretmek istiyorum. Bu elbiseyi sadaka olarak değil, bir ders olarak veriyorum. O bir gün başarılı bir adam olduğunda bugün yaptığımı hatırlasın. Kendisine yardım eden biri olduğu gibi o da bir gün yardıma ihtiyacı olana yardım etsin." Kadının gözleri yaşla doldu. Minnetle ellerini birleştirdi. Çocuk elbiseyi göğsüne bastı. Yüzü sevinçle parladı. İkisi de mağazadan gülümseyerek ayrıldılar. Sadece yeni bir kıyafetle değil, asla unutamayacakları.